Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. D W Haber'e hoş geldiniz. Türk lirasının dün yaşadığı tarihi değer kaybının ardından birçok kentte insanlar sokağa çıkıp hükümetin istifasını talep etti. Muhalefet de erken seçim çağrısını yineledi. Sandığı getir kardeşim diyen C H P lideri Kılıçdaroğlu erken seçim talebi milletin talebidir diye konuştu. Peki olası bir iktidar değişikliği Türk ekonomisini düze çıkarır mı? Bu soruya yanıt arayacağız ilk dakikalarımızda. Bu arada organize suç örgütü lideri Alaattin Çakıcı'nın sokağa inen vatandaşları üstü örtülü tehdit etmesi dikkat çekti. D W Haber'e konuşan eski MİT yöneticisi Cevat Öneş, siyaset mafya ilişkisini işaret etti, sisli ortamdan yararlanır dedi. Hekimler çalışma koşullarının iyileştirilmesi ve daha iyi koşullarda sağlık hizmeti verebilmek talebiyle bir beyaz yürüyüş başlattılar. Dört ilden Ankara'ya hareket ederek seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Ve Cumartesi, Cumartesi annelerinin iki bin on sekiz yılındaki yedi yüzüncü hafta eyleminde gözaltına alınan kırk altı kişi hakkında açılan davanın üçüncü duruşması bugün görüldü. Kayıp yakınları bunun adil bir yargılanma olmayacağını biliyoruz diyor. Türkiye'de sadece siyaset değil, toplumun tüm kesimleri yaşanan ekonomik krize kilitlendi. Ankara ve İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin birçok kentinde insanlar sokağa çıkıp hükümet istifa sloganları atmaya başladı. Muhalefetin erken seçim çağrısı da halkın bazı kesimlerinde karşılık buldu. Şimdi olası bir iktidar değişikliğinde Türkiye ekonomisinin düzlüğe çıkıp çıkmayacağı merak konusu. Ekonomistlere göre muhalefetin erken seçim çağrısını sistem değişikliği ve ekonomi bürokrasisinin siyasi baskıdan uzak tutulacağı yeni bir ekonomi modeliyle güçlendirilmesi gerek.
Döviz kurlarındaki oynaklık sürerken dün bazı kentlerde kalabalık gösteriler düzenlendi. Göstericiler Türk lirasının hızla değer kaybetmesinden sorumlu tuttukları hükümete istifa çağrısında bulundu. Muhalefet partileri de bir süredir sürdürdükleri erken seçim ısrarını bir kez daha dile getirdi. Peki sandığın gelmesi ve olası bir iktidar değişikliği Türk ekonomisini düzlüğe çıkarabilir mi?
Sadece iktidar değişikliği değil, Türkiye'nin sisteminin değişmesi gerekiyor. Türkiye'de bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen sistemin e, liyakattan uzak, keyfi ve e, anayasal denetimden uzak bir noktaya sürüklendiğini gördük.
Mevcut sistemi ya da mevcut iktidarı e, isteyenler, onun devam etmesini isteyenlerin oranı yüzde kırkı geçmiyor toplamda. Dolayısıyla bir yüzde altmışlık kitle, en az bir yüzde altmışlık kitle artık yeni bir iktidar talep ediyor.
Muhalefete göre Türkiye'de üç buçuk yıldır uygulanan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi sorunların temelini oluşturuyor. Ekonomideki kötü tablonun da bir nedeni olarak görülüyor.
Hukuka ve e, liyakata dayanmayan keyfi e, idareye dayalı bu e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bir an evvel e, dönüştürülmesi lazım. E, sorunların, problemin temelinde bu yatıyor. Bunun için de bir an evvel erken seçim ve e, anayasa değişikliğine e, geçecek siyasi sistemin tekrardan rekabetçi ve e, özerkliği, yaratıcılığı, liyakatı ön ve hukuku ön plana alacak normlarla yeniden kurgulanması gerekiyor.
Müslim Sarı'ya göre bu aşamada muhalefete düşen bir görev var.
Tek başına iktidar değişikliği Türkiye'deki iktisadi sorunları ortadan kaldırmaya yetmez. Dolayısıyla muhalefetin de Türkiye'nin önüne yeni bir yol haritası sunuyor olması lazım. Yeni bir ekonomik model sunuyor olması lazım.
İktidarın düşük faize dayalı ekonomi politikasına karşı C H P ile İYİ Parti'nin yeni bir ekonomi modeli üzerinde yürüttüğü çalışmaya DEVA, Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti de destek veriyor. Bu modelde Merkez Bankası'nın Cumhurbaşkanı'ndan bağımsız politika üretebilmesi, ekonomiyle ilgili tüm kurumların da siyasi baskıdan uzak tutulması fikri öne çıkıyor.
Bir inatlaşma, bir yanlış, bir e, <clears throat> yanlış bir e, tasarım üzerinden Türkiye bugünlere geldi. Bu yanlış neydi? A K P Ekonomi İdaresi'nin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın her ne pahasına olursa olsun büyüme, mutlaka e, büyüme, e, ucuz kredi, borçlanma, imar rantlarına dayalı bir şekilde e, büyüme kaygısından e, geldi. Dolayısıyla erken seçim evet e, önemli bir e, adım.
Reel kur endeksine göre baktığımız zaman doların olması gereken seviye yedi lira civarında. Euro'nun olması gereken seviye sekiz buçuk lira civarında. Bugün eğer dolar on üç liraysa, euro on beş liraysa aradaki fark tamamen politik risktir. Demokratik ülkelerde bir sıkışma söz konusu olduğunda en iyi hakem e, halktır. Dolayısıyla halka gitmek gerekir.
Ankara'da şimdi gözler muhalefetin açıklayacağı sistem değişikliği ve yeni ekonomik modelle ilgili manifestoya çevrildi.
Dün yirmi üç Kasım'da Türk lirası dolar karşısında tarihi değer kaybetti. Çeşitli kentlerde vatandaşlar bunun üzerine sokağa indi ve hükümeti istifaya çağırdı. İstanbul'da polis Taksim Meydanı'nda önlemleri artırırken organize suç örgütü lideri Alaattin Çakıcı'nın sokağa inen vatandaşları üstü örtülü tehdit etmesi dikkat çekti. Peki Çakıcı'nın bu çıkışı ne anlama geliyor? D W Haber'e konuşan eski MİT yöneticisi Cevat Öneş, siyaset mafya ilişkisini işaret etti. Sisli ortamdan yararlanır dedi.
Türk lirasının dolar karşısındaki rekor değer kaybı, ekonomideki kötü gidişat ve hayat pahalılığı birçok kesim tarafından protesto edildi. yirmi üç Kasım akşamı bazı kentlerde sokağa çıkan kalabalıklar hükümeti istifaya çağırdı. Ankara'da yapılan bazı eylemlerde polisin uyarısıyla sonlandırıldı. Amaç daha kalabalık gösterileri engellemek. Bu sırada mafya lideri Alaattin Çakıcı Twitter hesabı üzerinden yaptığı açıklamada sokağa inen vatandaşları uyardı. Eylemlerin arkasındaki gücün Batı ve okyanus ötesi olduğunu iddia etti. Doların yükseltilmesiyle Cumhur İttifakı'nın yıpratılmak istendiğini öne sürdü. Peki M H P lideri Devlet Bahçeli'nin desteğiyle cezaevinden tahliye edilen Alaattin Çakıcı'nın sokağa inmek isteyen vatandaşlara yönelik bu uyarısı ne anlama geliyor?
Ekonomik bir krizin içerisinden geçiyoruz. Ekonomik krizler özellikle mafya siyaset ilişkilerini veya mafyatik yapıların böylesi ortamlarda fırsatlar yaratarak çıkarlarının devamını sağlayıcı girişimler içerisinde olabilirler. Yani sisli ve bulanık ortamlardan yararlanmak isterler.
Peki ekonomik krize karşı demokratik tepkisini göstermek isteyen vatandaşlara yönelik ileride bir saldırı riski söz konusu mu?
E, Türkiye'de geçmişte bunun e, çok kötü örneklerini gördük. Hatta e, siyasi cinayetler meselesi dahi geçtiğimiz günlerde tartışılmıştı. Evet, şu gelişmeler içerisinde bir mafya siyaset e, ilişkileri ve bağlantılarının ortaya çıkması konusu dahi böylesine gelişmeleri ortaya çıkacak, çıkarabilecek bir emaredir diye düşünüyorum.
Bu konuda muhalefeti uyaran Öneş, tedbirli olunması gerektiğini kaydetti. Öneş, Türkiye'nin bugün öncelikle demokrasi mücadelesini yükseltmesi gerektiğinin de altını çizdi.
Muhalefet partilerinin yaptığı açıklamalar gibi demokrasi mücadelesi, demokratik muhalefetin geliştirilmesi e, ve bir hemen seçim şartlarının ortaya çıkarılması Türkiye'nin bu içinden geçtiği e, süreci önleyebilecek ve Türkiye'nin yeniden e, sorunlarını e, çözme ve bir demokratik süreci başlatma e, gelişimini ortaya çıkmasına sebep olabilecektir.
Ankara Barosu İnsan Hakları Merkezi Başkanı eski ahim yargıcı Rıza Türmen, Çakıcı'nın açıklamalarını suç olarak nitelendirirken savcıları göreve çağırdı. Bir mafya liderinin bir takım hükümler vermesi, tehditler savurması geldiğimiz noktayı gösterir. Halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmek diye bir suç var. Halkı tehdit etmek kimsenin haddine değildir. Hele hele mafya lideri bu konuda yargılama hakkına sahip değildir. Türmen, temel hak ve özgürlüklerin kullanılmasının, barışçıl gösteri yapılmasının yasaklanamayacağını söyledi. Toplantı ve gösteri yürüyüşlerini engellemenin hak ihlali olacağını kaydetti.
Türk Tabipleri Birliği üyesi hekimler yaşadıkları sorunları ve taleplerini duyurmak için dört ilden Ankara'ya bir beyaz yürüyüş başladı, başlattı. Dün akşam Kadıköy'de toplanan hekimler ve sağlık çalışanları emek bizim, söz bizim diyerek sorunlarını anlattı. Özlük hakları, çalışma koşulları ve halkın sağlık hakkı için Ankara'ya yürüme kararı aldıklarını anlatan hekimlerin yolculuğu dört gün sürecek. Sağlık çalışanlarının isteği Sağlık Bakanlığı'nın taleplerine bir çözüm bulması. D W Haber seslerini duyurmak için Ankara'ya doğru harekete geçen hekimlerle konuştu.
Onların sorunu çalışma koşullarının iyileştirilmesi, daha iyi koşullarda sağlık hizmeti verebilmek. Bunun için dört gün sürecek beyaz yürüyüş başlattılar. Dört ilden Ankara'ya otobüslerle hareket eden hekimlerin sorunlarının başında uzun çalışma saatleri, özlük hakları, güvenlik, halk sağlığı hizmetlerinden feragat edilmesi geliyor.
iki bin üç yılından beri iktidarda olup da sağlıkta dönüşüm adı altında sağlığı çökerten iktidara sesleniyoruz biz. Ee, sağlık çalışanlarının emeğinin değersizleştirilmesine karşı, hekimlerin ve tüm sağlık çalışanlarının aslında ağır bir çalışma yüküyle karşı karşıyayken bir yandan da bu emeğin sömürülmesi, uzun saatler boyunca çalışmaya zorlanma ve bunun yoksulluk sınırının altında bir ücretle ücretlendirilmesine karşı çıkıyoruz biz.
Beyaz yürüyüş başlangıcını Kadıköy İskele Meydan'da bir araya gelerek gerçekleştiren hekimlerin taleplerinin arasında sağlıkta güvenlikle ilgili etkili bir yasanın çıkarılması da var.
Sağlıkta şiddet yasasının hiçbir gerçekçiliği olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla daha önce önerdiğimiz sağlıkta şiddet yasasını, etkili bir sağlıkta şiddet yasasını istiyoruz. Beş dakikada bir hiç kimseye sağlık hizmeti sunamayacağımızı biliyoruz. Toplumun da bizim sesimize ses katmasını, beş dakikada sağlık olmaz diyerek insanca tüm yakınmalarını rahatça anlatabileceği, hekimle göz göze gelip bir güven duygusunu karşılıklı olarak oluşturabilecekleri sağlık ortamı istiyoruz. Güvenli sağlık ortamları istiyoruz.
Hekimler iş yükünün yanı sıra aldıkları ücretlerin de yetersizliğini dile getiriyor.
Şu andaki performansa dayalı sağlık sistemi Dünya Bankası projesiydi. Maalesef iflas etmiş durumda. Hekimler e, ve sağlık çalışanlarının koşulları çok kötü. Gün geçtikçe de daha kötüleşiyor. Hem iş yükü çok fazla, hem uzun saat e, çalışmak zorunda kalıyoruz. Emekliliğe yansıyan sabit ücretlerimiz çok az. Emeklilerimiz geçinemiyorlar ve seksen yaşında bile çalışmak zorunda kalıyorlar. Asistanların çalışma koşulları çok kötü.
Beyaz yürüyüşe katılan genç sağlık çalışanlarının ise en büyük sorunu uzun çalışma saatleri.
Özellikle yeni mezun olan arkadaşların bu on beş Temmuz darbe girişiminden sonra maruz kaldıkları güvenlik soruşturmalarında işlerine başlatılmamaları, bununla beraber e, mezun olduktan sonra asistan hekimliğe başlarken maruz kaldıkları otuz altı saat çalışma, hatta kırk sekiz saat çalışmadan dolayı e, biz bu taleplerimizin e, karşılanması için bugün yürüyoruz. Eşit, adil ve e, onurlu bir çalışma ortamı yaratılmasını talep ediyoruz.
Hekimler beyaz yürüyüşün ilk durağı olan Kocaeli'nin ardından Bursa ve Eskişehir'e uğrayacak, yirmi yedi Aralık'ta Ankara'ya ulaşacaklar. Yaşanan sorunlar Ankara'da düzenlenecek Beyaz Forum'da tartışılacak. Buna göre yeni eylem planları hazırlanacak.
Cumartesi annelerinin iki bin on sekiz yılındaki yedi yüzüncü hafta eyleminde gözaltına alınan kırk altı kişi hakkında açılan davanın üçüncü duruşması bugün görüldü. İstanbul Adliyesi yirmi birinci Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki duruşma öncesi adliye önünde bir basın açıklaması yapıldı. Duruşmada avukatların derhal beraat de dahil olmak üzere tüm talepleri reddedildi. Dava yirmi üç Mart iki bin yirmi ikiye ertelendi. Kayıp yakınları bunun adil bir yargılanma olmayacağını biliyoruz diyor.
Adalet bizim için haysiyet ve insanlık meselesidir. Susmayacağız.
yirmi altı yıldır her cumartesi günü İstanbul'da oturma eylemi düzenleyen Cumartesi Anneleri, Cumartesi insanlarının sanık sandalyesinde oturdukları duruşmanın üçüncüsü bugün yapıldı.
Gözaltında kaybedilen yakınlarının akıbetini soran eylemciler, iki bin on sekiz yılında Beyoğlu Kaymakamlığınca yasaklanan yedi yüzüncü buluşmaları sırasında gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan kırk altı kişi kanuna aykırı toplantı ve yürüyüşlere silahsız katılarak ihtara rağmen kendiliğinden dağılmama suçlamasıyla yargılanıyor.
Biz iki celsedir aynı hakimle aynı tarafgirlik durumunu yaşıyoruz. E, bir önyargıyla çıkıyor, e, avukatların konuşmalarına müdahale etmek, e, yargılananların ifadelerine müdahale etmekle başlayan bir silsile içinde bütün talepleri herhangi bir gerekçe göstermeksizin reddetmek şeklinde devam ediyor.
Davanın bugün görülen üçüncü duruşması hakimin iki buçuk saatlik gecikmesiyle başladı. Duruşmaya katılan avukatlar reddi hakim taleplerinin sonuçlanmamasına tepki gösterdi. Tüm taleplerinin gerekçesiz reddedildiğini belirterek salonu terk etti.
Bu kadar büyük bir hukuk skandalı, bu kadar her şeyin ayaklar altına alındığı, keyfi olarak dört saati küçücük salonda üst üste geçirmek zorunda bırakıldığımız bir günün ardından bu hakimle yargılamaya devam etmek demek aslında buraya gelmeye, ifade vermeye, savunma yapmaya da gerek yok demek. Çünkü ne çıkacağını şimdiden biliyoruz.
Avukatların terk ettiği salonda duruşmaya devam eden hakim on kişi hakkında zorla getirme, iki kişi hakkında da savunmalarının yapılması için yakalama kararı düzenlenmesine karar verdi.
Adil bir yargılanma olmayacağını biliyoruz. Ee, ama biz kayıp yakınları bu davadan ne sonuç çıkarsa çıksın umurumuzda değil bizim için. Biz kayıplarımızın akıbetinin açıklanmasını istiyoruz. Faillerin yargılanmasını istiyoruz.
Cumartesi anneleri, cumartesi insanlarının yargılandığı davanın dördüncü duruşması yirmi üç Mart iki bin yirmi ikide yapılacak.
yirmi altı yıldır her cumartesi gözaltında kaybedilen yakınlarının akıbetini soran cumartesi annelerinin yargı sürecine dair haberimizle bültenimizin sonuna geldik. Güncel gelişmeleri D W Türkçe'den takip edebilirsiniz. D W Haber'le yarın yine on sekiz yirmi beşte karşınızda olacağız. Sağlıkla kalın.